Arkadaşlar şimdi Osmanlı döneminde yetişmiş ünlü ilim insanlarına bakalım. Kim bunlar? Belli başlıca Çandarlı Halil. Fatih dönemindeki değil, Orhan Gazi ve 1. Murat dönemindekini hatırlayın. Çandarlı Halil Osmanlı'nın ilk kazaskeri, aynı zamanda Osmanlı'nın ilk sadrazamıdır. Çandarlı Halil'in tavsiyeleriyle Yaya, Müsellem, Tımarlı Sipahi ve Yeniçeri Ocağı kurulmuştur. Davudi Kayseri Osmanlı ilk müderrisidir, demin söylemiştim. Molla Fenari Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ıdır. Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet döneminin ünlü matematikçisi ve astronomi bilginidir. Altunizade yine Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış. İdrar yolları enfeksiyonu konusunda çalışmalar yapmış. Farmakoloji konusunda çalışmalar yapmış. Bu dönemin yine önemli tıpçılarından birisi de Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Cerrahiyetün Haniye diye eseri vardır. Kınalızade Ali Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşamış. Çok özür arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış. Osmanlı'da ilk Türkçe ahlak kitabını yazmış olan kişidir. Birçok ahlak kitabı var ama ilk Türkçe ahlak kitabını Kınalızade Ali yazmış. Takiyüddin Mehmet hatırlayın söylemiştim size. 3. Murat döneminde Osmanlı tarihinin ilk rasathanesini kurmuştur. Hatta ulemanın baskısıyla yıkıldı bu. Koçi Bey arkadaşlar, Koçi Bey, Katip Çelebi, Evliya Çelebi, Lagari Hasan, Hezarfen Ahmet Çelebi genellikle 4. Murat dönemine denk gelir bunlar. Koçi Bey 4. Murat'a rapor hazırlamıştır. Koçi Bey Risalesi diye geçer. Katip Çelebi Osmanlı'nın en büyük alimlerinden bir tanesidir. Avrupa'yı tanıyan ilk alimlerimizden bir tanesidir. Avrupa'yı takip etmemiz gerektiğini söyleyen ilk alimlerimizden bir tanesidir arkadaşlar. Hacı Halife Kalfa olarak bilinir. İki tane çok önemli eseri vardır. Biri Cihannüma coğrafya kitabıdır. Diğeri ise Keşf-i Zünun. Keşf-i Zünun. Keşf-i Zünun arkadaşlar yaklaşık 15.000 tane eserin tanıtıldığı bibliografya kitabıdır. Cihan Nüma ve Keşf-i Zünun'un Katip Çelebi'ye ait olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Evliya Çelebi 10 ciltlik seyahatnamesi vardır ki Balkanları dolaşmış, Kafkasları dolaşmış, Anadolu'nun hemen hemen her tarafına gitmiş. Yani Osmanlı egemen olduğu topraklara arkadaşlar seyahatler düzenlemiş, gezip görmüş. 17. yüzyıl bunlar arkadaşlar ve 10 ciltlik bir seyahatname yazmış ki Türk tarihinin en büyük seyyahıdır diyebiliriz. Lagari Hasan Osmanlı tarihinde ilk defa dikey uçuşu gerçekleştirmiş. Roket denemesi yapmış. 4. Murat'ın kızının şeyinde doğum gününde 300 metre yukarıya çıkmış arkadaşlar. Hezarfen Ahmet ise Osmanlı tarihinde ilk defa yatay uçuş gerçekleştirmiş. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçmuş. Ki bu arada bunlar ödüllendirilmiş ama bu şey Lagari Hasan filan Hezarfen Ahmet sonra da birilerinin baskısıyla sürgüne de gönderilmiş adamlar yani bunlar enteresan. Yanyalı Esat Efendi Lale Devri. Lale Devri'nde yaşamış arkadaşlar. Ünlü matematikçilerden, bilim adamlarından.
Muallimi Salis olarak tanınmış. Muallimi Salis 3. öğretmen olarak tanınmış. Muallimi Sani Farabi'ydi, hatırlayın. Humbaracı Ahmet Paşa 1. Mahmut dönemidir. Avrupa'dan getirilen ilk uzman olarak kabul edilir. Comte de Bonneval'di Humbaracı Ahmet adını aldı. Osmanlı'da batılı anlamda askeri alanda ıslahatları başlatan adamdır. Ahmet Cevdet Paşa 19. yüzyıl Tanzimat döneminin ünlü simalarındandır. Çok fonksiyonlu bir adamdır arkadaşlar ama en önemli özelliği mecelleyi hazırlayan komisyona başkanlık yapmasıdır. Şeker Ahmet Paşa ve Osman Hamdi Bey bizim ünlü ressamlarımızdandır. Şeker Ahmet karikatüristtir daha çok. Osmanlı'da ilk resim sergisini açan kişi olarak bilinir. Osman Hamdi Bey de arkadaşlar Osmanlı'da müzeciliği başlatan adam, müzeci, ilk müzecimiz diyebiliriz arkadaşlar Osman Hamdi Bey'e. Aynı zamanda Osman Hamdi Bey Güzel Sanatlar Akademisi, bugünün Güzel Sanatlar Akademisi olan Sanayi Nefise Mektebi'ni kurmuştur. Sanayi Nefise Mektebi Güzel Sanatlar Okulu'nu kurmuş ki bugün Güzel Sanatlar Akademisi'nin temeli Sanayi Nefise Mektebi kabul edilir. Arkadaşlar Osmanlı'da bir son, artık kültür medeniyetin son partındayım. Osmanlı'da sosyal hareketliliğe gelince şu ilk önce toplumsal yapısına bakalım. Osmanlı toplumu yöneten ve yönetilen olarak ikiye ayrılır. Yönetene biz genellikle askeri deriz. Yönetilene ise reaya deriz. Reaya kimdir? Arkadaşlar geçimini kendisi sağlayan, devletten maaş almayan, devlet kademesinde çalışmayan esnaf, yörük, konar göçer yani, çiftçi, arkadaşlar tüccar, sanayici. Bunlar ne reaya artı biliyorsunuz gayrimüslimlerin devlet memuru olma hakkı yoktur. Gayrimüslimler de yöneten olma hakları olmadığı için yani reayadandır. Böyle görelim. Şimdi burada ne var? Seyfiye, Kalemiye, İlmiye grubu var. Bunları anlatmıştım size. Şimdi şu esnafın çocuğu okudu diyelim. Nerede okudu? Medresede. Medresede okudu. Ya da nerede okudu? Fark etmez ya. Enderun'da okudu. Mantığı kavrayın. Ve bu adam attım kafadan medreseyi bitirdi. Kadı oldu. Enderun'dan mezun olan kadı olmaz. Medreseden mezun olan kadı olur. Kadı oldu. Şimdi esnafın çocuğuyken arkadaşlar ve geçimini babasının yanında çalışarak sağlarken medreseyi bitirdi, kadı oldu. Yani devlet memuru oldu. Böylelikle yönetilenken hangi gruba geçmiş oldu? Yönetene. Bunun adı dikey hareketlilik. O zaman dikey hareketlilik Osmanlı toplumunda herhangi bir kişinin medreseyi bitirerek devlet memuru olma hakkına sahip olması demektir. Yani statüsünün değişmesidir. Yönetilenken yöneten olmaktır dikey hareketlilik. Peki burada ÖSYM şöyle bir soruyu sorar mı? Bu Osmanlı'da sosyal sınıfın olmadığını kanıtlar mı? Evet. Osmanlı'da sosyal sınıf olsaydı esnafın çocuğu esnaf, yörüğün çocuğu yörük, çiftçinin çocuğu çiftçi olurdu. Oysa ki bunlar okuyarak yöneten grubuna geçebiliyorlar. Biz buna dikey hareketlilik diyoruz. Tam tersi de olabilir. Yani kadı iken devlet bunu görevden alır, bu da gider Hakkari'ye çobanlık yapar. Bu sefer tersine dikey hareketlilik olur. Peki arkadaşlar şunu bir hatırlayın. İsrail tımar bozulsun. Celal isyanları sonucu tımar bozulsun ve bunun sonucunda insanlar bulundukları bölgelerden başka bölgelere göç etsinler. Göçler yaşansın. Ne oldu? Mekan değişti. Bu da yatay hareketlilik. Göçler yatay hareketliliğe örnektir arkadaşlar. Statü değiştiren ise dikey hareketliliğe örnektir. Osmanlı'da vakıfa gelince bunun da örneklerini vermiştim. Vakıf arazi sosyal devlet anlayışıdır arkadaşlar. Vakıf geleneği sosyal devlet anlayışının bir ürünüdür. Ve şer'i hukuk geçerlidir. Temelleri Uygurlarda atılmıştır ama İslam dünyasında, Türk İslam dünyasında şer'i hukuktur. Şer'i hukuk geçerlidir. Bir şey vakfedildiyse o onun amacı dışında asla kullanılamaz. Bu kesindir yani. Ve birçok şey, sosyal amaçlı kurulan birçok şey. Köprüdür, attım kafadan arkadaşlar, handır, hamamdır, işte kervansaraydır, medresedir, darüşşifadır. Aklınıza ne geliyorsa artık sosyal amaçlı olarak bunlar vakıflar tarafından karşılanır. Vakıfların olması Osmanlı Devleti'nin ya da Türk İslam Devletlerinin sosyal devlet anlayışına sahip olduğunu gösterir ki günümüzde hala bu vakıf geleneği devam etmektedir.